Değerli izleyiciler, Eti Gübre sponsorluğunda Growtech Antalya Tarım Fuarı'nda fuar heyecanını ekranlara taşımaya devam ediyoruz. Şimdi yanımızda sizlerin de yakından tanıdığı bir isim bizlerle birlikte. Bimstalya Madencilik'ten Eren Canak bizlerle birlikte. Eren Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Bir başka yayında yeniden birlikteyiz. Bugün Bimstalya olarak beraberiz. Önceki yayınlarımızda farklı olarak yayındaydık. Ama her zaman sizin misafiriniz olmaktan gurur ve hoşnutluk duyuyoruz. Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Sürekli sahada beraberiz. Bugün fuarda birlikteyiz ve bugün e, fuarda da aslında önemli bir gündü sizler adına. Güzel bir ödül kazandınız. İlk olarak isterseniz onunla başlayalım. Daha sonrasında Bimstalya'yı bir tanımış oluruz.
Tabii ki e, bitki besleme alanında Growtech İnovasyon Ödülleri'nde e, ikinci ödülümüzü almış bulunuyoruz. E, yine birinciliğimizi ortaya koyduk, farkımızı ortaya koyduk. Ar Ge'ye çalışmalarımızı geliştirmeye her zaman devam edeceğiz. Ee, sayın jüri üyelerimiz de bizlerle yaptıkları e, görüntülü ve e, yüz yüze mülakatlar sonucunda e, incelediler ve bizi ödül almaya layık gördüler. Çok teşekkür ederiz. E, ikinci senemizi de başarıyla geçirmiş olduk. Artık üçüncüye, üçüncüye bakmaya başlıyoruz.
Ödülle de üçüncü de üçüncü de o zaman üçüncü de biri aldınız, ikiyi aldınız, üçüncüyü de bekliyoruz. Seneye yine aynı konuşmayı muhtemelen burada yapmamız gerekiyor Eren Bey.
Olması lazım İnşallah. Kesinlikle katılıyorum.
Peki, peki o zaman bir Bimstalya'yı da bir tanımış olalım izleyicilerimize.
Tabii ki.
Nedir Bimstalya? Üreticilerimize, çiftçilerimize ne gibi faydası var? Şöyle kabaca bir bahsetmiş olalım.
Tabii ki. Bimstalya'mız ne yapar? Biz yirmi dört saat, bu ödülü almamızı sağlayan projemiz zaten bu konudur. yirmi dört saat içerisinde tam fermantasyonu gerçekleştirebilmemiz burada kritik bir noktadır. Ee, bitkisel atıkların, hayvansal atıkların, bütün organik kaynakların yirmi dört saat içerisinde fermentasyonunu tamamlıyoruz ve gübre veya bertarafı kolay ve ortalığı, etrafı kirletmeyecek çevre dostu ürünler elde etmeyi başarıyoruz. Tabii ki bunu e, yapmak için bir ekipmanımız var, bir e, yan ürünlerimiz var. Bunlarla beraber başarıyoruz. Modüler olarak, bölgeye münhasır olarak lokal çözümler sunabiliyoruz veya entegre çözümler sunabiliyoruz. Hepsinin sistemleri geliştirilmiş durumda. Çıkan e, organik gübrelerin de tescil aşaması şu anda yürümekte. İnşallah önümüzdeki dönemde e, artık Bu seraların özellikle atıkları e, noktasında çözümler sunmaya çiftçilerimize başlayacağız. Aynı zamanda nakliyeden kurtardığımız için daha ekonomik olarak organik gübre ve e, N P K içeriklerine de ulaşmalarını sağlamaya başlayacağız.
Aslında yani kazan kazan dengesinde hangi kazanı saysak bilemedik. O kadar güzel sıraladınız ki.
Bizim kazanlar doğuruyor.
<laughs> Kesinlikle. Peki şunu da soralım istiyorum şimdi. Üreticilerimiz, çiftçilerimiz zorlu bir sezonu ardında bıraktılar ve artık alternatif yöntemler arıyorlar üretimlerinde, yenilikçi fikirler arıyorlar. Bu noktada da Ar Ge'ye vermiş olduğunuz önemli birlikte çiftçilerimizin ihtiyacını tam olarak görüp o ihtiyaçlara yönelik ürünler üretiyorsunuz. Bu noktada sizleri hem ülkem adına hem de şahsım adına tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Tabii ki bu operasyon hani bir kişilik bir operasyon değil. Burada bir e, ekip çalışması yürütüyoruz. E, mesela pardon.
Şöyle, şöyle ekibimizle
E, ekibimiz, ekibimiz şöyle bir geçelim. Devam, devam, devam.
bir aslında burada kamera önünde Eren Bey olsa da kameranın arkasında bir ordu var diyebiliriz. Bu başarının sırrı da bu arkadaki kalabalıkta yatıyor diyebiliriz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bu görünen yüzü tabii ki sahada çalışan ekibimiz daha fazla, bizim çiftçilerimiz bizim ekibimizin bir parçası, üniversiteler, tarım kuruluşları bizim ekibimizin bir parçası. Hepsi bir araya geldiği zaman ancak bunlar bir araya gelip bir başarı öyküsüne dönüşebiliyor. Ve tabii ki e, Desert Group e, bizim her zaman yanımızda, kendilerine de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz Eren Bey. Ağzınıza yüreğinize sağlık. Son olarak söylemek isteyeceğiniz, eklemek isteyeceğiniz bir şey varsa dinlemek isteriz.
Hem Ar Ge olarak hem ürünler olarak çiftçimizin her zaman arkasında ve yanındayız.
Çok teşekkür ederiz. Değerli izleyiciler, Bimstalya'dan Eren Canak bizlerle birlikteydi. Eti Gübre sponsorluğunda Growtech Antalya Tarım Fuarı heyecanlı ekranlara taşımaya stand ziyaretlerimizle birlikte devam ediyoruz. Ekranlarınız başından ayrılmayın.